Mehmet Bey merhaba.
Merhaba Tolga Bey.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tekrar sizi görmek çok güzel.
Teşekkür ederim. Sizi de görmek çok güzel.
Bize bugün hangi konu hakkında bilgi vereceksiniz?
Bugün işitme cihazı seçerken nelere dikkat etmemiz gerektiği hakkında kısa bilgiler vermek istiyorum.
İşitme cihazı seçerken en önemli şey nedir?
İşitme cihazı seçerken en önemli şey, temel şey işitme kaybımızın derecesidir. İşitme kaybının derecesini öğrenmek için de öncelikle bir işitme testi yapmamız gerekiyor. İşitme testi yaptıktan sonra odyolog kişinin hem kulak yapısına hem sosyal yaşamına göre en uygun cihazı seçecektir.
Sosyal yaşama göre seçilen cihazlar farklılık mı gösteriyor?
E tabii ki de şimdi günün çoğunu dışarıda geçiren bir insan işitme cihazı kullanacaksa daha özelliği olan cihazlar kullanmasını öneririz. Bu özelliklerden biri gürültü baskılama özelliği. Bunun sebebi de şu, dışarıdaki gürültüleri daha iyi bastırarak kişinin daha iyi duymasını ve konuşmaları daha net anlamasını sağlayabiliriz.
Ev ortamında olursa bunlara gerek olmuyor mu?
Ya burada yine kişinin tercihine göre değişir bu. Bunlar tabii ki de önemli özellikler işitme cihazlarında. Ev ortamında da eğer kalabalık bir aile varsa biraz daha böyle orta segment ve üstü cihazları önerebiliriz gürültü baskılama özelliği olarak.
Bu cihazların pahalı, pahalıya doğru, ucuzdan pahalıya doğru gitmesini sağlayan şey bu gürültü baskılama özelliği mi?
Bu tem, bu özelliklerden biri evet. Ekstra olarak şu an yeni cihazlarda sensörler var. Bu da bizim kafa hareketlerimizi takip ederek daha iyi duymamızı ve konuşmaları daha iyi anlamamızı sağlıyor. Temel cihazdan premium cihaza giderken bu özellikler fiyatlarda farklılık göstertebiliyor.
Pahalı cihazlarıyla peki her zaman daha mı iyi oluyor?
E, pahalı cihazlar her zaman daha iyi mi? Pahalı cihazları pahalı yapan şeyler bazı özellikleridir. Az önce de bahsettiğimiz gibi burada kişi kendisine en uygun cihazı seçmeli.
Neye göre belirleyecek en uygun cihazı? Nasıl?
Odyologla birlikte hem işitme kaybına, hem kulak yapısına, hem de çok önemlidir bu bence sosyal yaşamına göre. Şimdi örnek vereyim, fabrikada çalışan bir kullanıcıyla evde oturan veya daha sessiz bir ortamda çalışan bir kullanıcının arasında ortam farklı olabilir. Bu yüzden bahsettiğimiz özelliklerin daha iyi olduğu cihazlar seçilmeli. O özellikler de arttıkça cihazın fiyatı da artıyor.
Cihazın rahat olması ve görünümü peki ne kadar önemli?
E, tabii ki önemli çünkü bazı kullanıcılarımız başta Endişeyle geliyor. Bu endişenin sebebi de şu, estetik kaygı. Estetik kaygıdan dolayı endişeli hastalarımız oluyor. Ben cihazımı kullanacağım, şu an nasıl görünür gibi endişeleri oluyor. Şu an yeni cihazlar zaten daha az görünen, daha küçük cihazlar. Zaten burada da işitme kaybına göre belirlediğimiz kulak içi, kulak arkası cihazlar var. Burada kullanıcının hem işitme kaybına hem de daha rahat olacağına dair odyologla birlikte seçimler yapabiliyorlar.
Peki kulak arkası cihazlar işitme kaybı daha yüksek olan insanlar için mi?
Evet, işitme kaybı e, derecesi daha yüksek olan kişiler için, çünkü hoparlör gücü burada önemli oluyor işitme cihazında. Kulak içi cihazlar kulağın izine göre yapıldığı için daha küçük hoparlörler yetiş-, yerleştirmeye yerleştirilebiliyor. Kulak arkası cihazlarda işitme kaybı daha fazlaysa daha büyük hoparlörle birlikte kişiye daha iyi bir duyma sağlıyoruz.
Bu cihazlar peki pilli mi, değiştirilebilir pil mi yoksa şarjlı mı almak daha iyi oluyor?
Yine burada kullanıcının tercihi önemli. İş, ciha-, şey, pilli cihazla şarjlı cihaz arasında işitme performansı olarak hiçbir fark yok. Sadece kullanım olarak bir farkı var. Burada kişi kendisini nasıl rahat hissedecekse, neye alışmışsa, daha önceden cihaz kullanıyorsa ona göre bir tercih yapabilir. Ama ben genelde belirli yaşın üstünde olan hastalarıma şarjlı cihaz öneriyorum. Çünkü bazı piller küçük oluyor. El göz koordinasyonu yavaş yavaş azalan hastalarımızda bu pil değiştirme durumu zor olabiliyor. O yüzden şarjlı cihazı belirli bir yaş grubu üzerine önerebiliyorum ben.
Peki mesela dışarıdasın, pilli cihazın pili bitti. Bunu değiştirmek, hemen takıp çıkartmak kolay mı? Yanında pil mi bulunduruyorlar?
Genelde pil bulunduruyorlar e, yanlarında kullanıcılar. Zaten pillerimiz de küçük şeyler, öyle büyük büyük şeyler değil.
Küçük şeyleri takıp çıkartmak daha zor biliyorsunuz.
Evet, pilli cihaz kullanan kişiler genelde yanlarında yedek pillerini bulunduruyorlar. Ama şarjlı cihaz kullanan kişiler şöyle yirmi iki saate kadar yettiği için şarjları cihazların böyle bir gereksinimde bulunmuyorlar. Ha, uzun yola çıkan bazı hastalarımız olabiliyor. Bunlara taşınabilir şarjlar ön plana çıkıyor. Taşınabilir şarjlar cihazları üç kereye kadar kablosuz bir şekilde şarj edebiliyor ve tekrardan kişi iletişimini koparmadan işitmeye devam edebiliyor.
Peki insanların işitme cihazına alışmaları kolay oluyor mu?
Şöyle endişelenmemesi gerekiyor kişilerin en başta. Alışacaklardır. Kendilerine zaman vermeleri gerekiyor. Adaptasyon süreci dediğimiz durum da bu. Zamanla beyin o sesleri duydukça, duymadığı sesleri duydukça sesler daha doğal gelmeye başlıyor. O yüzden alışmaları çok uzun sürmüyor aslında. Biraz sabırlı olmaları gerekiyor bu konuda.
O zaman işitme cihazları insanların e, dengelerini kurmalarına da yardımcı oluyor.
E tabii işitme kaybı yaşayan kişiler genelde denge problemi de yaşayabiliyor. Bazı örnek hastalarımdan birkaçı da işitme cihazı kullanımında artık denge problemi yaşamadığını söylediler. Kesinlikle dengemizi de etkileyen faktörlerden biri.
Peki duymamak beyinde demans ya da Alzheimer gibi şeylere neden oluyor mu?
Kesinlikle oluyor. Bu bilimsel araştırmalarla sabitlenmiş bir konu. Hani ezbere olan bir şey değil. Amerika'da yapılan çalışmalar bunlar. İşitme kaybının demans ve Alzheimer'la direkt bağlantısı olduğu gözükmüş.
O zaman işitmek, işitme önemli konu.
Kesinlikle.
İşitme kaybı yaşayanların en kısa zamanda doktora görünmeleri gerekiyor.
İşitme kaybı yaşayanlar veya işitme kaybı şüphesi yaşayanlar öncelikle bir K B B hekimine başvurup muayeneleri olup işitme testinden sonra eğer bir cihaz kullanma ihtiyaçları varsa cihaz kullanmaya başlamalarını öneririm. Bu da ilerleyen dönemde demans ve Alzheimer riskini azaltır ve daha iyi, daha e, konforlu bir hayat yaşamalarını sağlar.
İşitme kaybının ilerlemesini engeller mi?
Tabii ki de. İşitme kaybının ilerlemesi de engeller. Şöyle, işitme kaybının iyileşmesini sağlamaz işitme cihazları. Ama işitme kaybının ilerlemesini engeller. Ekstra olarak da işitme kaybımız ilerlese bile anlaşılırlığımızı yerinde tutar. Hani bunu kaybetmememizi sağlar. Çünkü bazı e, hastalarımız otuz kırk yıl gibi bir süredir işitme kaybı yaşarken kırk yıl sonra işitme cihazı kullanmaya başladıklarında anlaşılırlığı kazanmamız zor oluyor. Bazen de imkansız oluyor. Bu yüzden bazı hastalarımıza cihaz öneremiyoruz bu konuda.
Ha, sesleri duysa bile anlamıyor ne duyduğunu.
Aynen öyle.
Hmm, anladım. Peki bu cihazları aldıktan sonra bunların bakımları zor bir şey mi? Nasıl yapılıyor?
Şöyle, kullanıcılar kendi temel bakımlarını da yapabilirler. Zaten işitme e, cihazı satın aldıktan sonra belirli başlı temizlik malzemeleri veriliyor. Fırçadır, bezdir. Kuru bir şekilde kulağımızdan çıkardıktan sonra eğer kir görürsek onu fırçayla temizleyip bezle silmemiz gerekiyor. Rutin bakımlardan da senede bir, altı ayda bir gibi aldıkları yere başvurup Verirlerse teknik servislerde genel bakımları da yapılabiliyor.
Peki Mehmet Bey, bize son olarak ne söylersiniz?
İşitme kaybımız varsa ve işi veya işitme kaybımızdan şüpheleniyorsak kesinlikle bir K B B hekimine başvurup işitme testimizi yapalım. İşitme kayıplı olanlar olursa da işitme cihazından korkmamalarını söyleyebilirim son olarak.
Peki. Kanalımıza katıldığınız için size çok teşekkür ederiz. Verdiğiniz bilgiler için de teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim Tolga Bey.
Kendinize iyi bakın.
Siz de kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.